Bir tanem. Sen benim hayatımdaki en ama en değerli insansın. Yani iyi ki de benim annemsin. Herkesin annesi çok değerli.
Ay yapma.
Ay. Ay kıyamam ya.
Ay. Ay benim güzelim, kurban olurum.
Ay ağlıyorlar ikisi de.
Ay vallahi. Ay çok teşekkür ederim sizlere vallahi.
Ah çok duygulandım.
Çok çok teşekkür ederim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ay Allah'ım çok çok güzel bir şey. Allah inşallah yine diyorum ikinize de evlat versin.
Al Gururcuğum. Şunu versene.
Amin. İkiniz de bu duyguyu tadın. Hakikaten gurur zamanda belki ara sıra beni üzmüştür ama evlat olarak iyi bir evlat. Hani bana saygılı, sevgi dolu bir evlat. Allah inşallah onu da evladından güldürsün. Amin. Hepinize de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hiç beklemediğim inan ki bir sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim yapım ekibine. Sana mutlaka düşünmüşsündür, sen bir şeyler yapmışsındır.
Her zaman.
Hepinize arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
Oya abla sen gurura.
Ve ekran başındakilere.
Evet. Sen gurura eğer biz burada olmasaydık. Anneler Günü'nde sen ah yerim kıyamam senin gözyaşlarına.
Ay. <laughs>
Ay nasıl ben erkeklerin ağlamasına daha dayanamıyorum biliyor musun? Çok seviyorum ağlayan erkek, duygularını belli eden erkek.
Ay.
Peki sen gurur sana bunları söyleseydi biz olmadığımız bir zamanı farz et.
Ay.
Sen ona neler söylerdin Oya abla? Ona söyle, bize söyleme.
Ben onu severken sadece şey, kurban olurum sana, kurban olurum sana diye hep öyle severim. Her zaman öyle severim. Allah'a binlerce şükürler olsun. Ay ekran başında çok şey oldu. Ben bir de çok duygularımı pek belli etmek de sevmem ya, istemem ya. Duygularımı çok teşekkür ediyorum. Sen de iyi ki benim oğlumsun. Ay ben senin gözyaşlarına kurban olurum.
Ah kıyamam ya, açın müziği.
Tatlım benim, aşkım benim, canım benim.
Açın.
Canım benim.
Hiç kimseyi anneciğinden, çocuklarından, şu an tabii çocuklarını kaybeden bir sürü anne var ekran başında.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Bu cuma günü onlara sabır diliyoruz. Yani ben anne olmadığım halde annemin beni nasıl sevdiğini bildiğim için az çok empati yaptığımda anlayabiliyorum. Allah yakınlarını, annesini, babasını ve çocuklarını kaybeden herkese sabırlar diliyoruz.
Amin.
Kardeşlerini kaybeden herkese. Ben sizin için ne diliyorum biliyor musunuz? Ömür boyu hep sağlıkla yan yana olun. Bir erkek evladının annesine bu kadar bağlı olması beni çok etkiledi.
Çok da saygılı.
Çok etkilendim. Seni seviyordum, daha çok seviyorum şimdi. Biliyorum bugün dilediğin her şey hayatına bir günde gelsin.
İnşallah. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Ve dediğim gibi hani annesiz kalanların, annesi olanların, hani bütün annelerin mekanı cennet olsun, vefat etmiş. Hani ve sabır diliyorum çocuklarına.
Seni çok seviyoruz Gurur.